Mustafa çamuru nereden bulacağım?
Bugüne kadar e, otuz okulumuzun tamamında e, veli eğitimlerimize, okul aile e, birliği eğitimlerimize devam ettik. Bunun içerisine biz mahalle muhtarlarımızı da dahil ediyoruz, bakanlığımızın talimatları gereğince. Bu kapsamda ulaşılması gereken velilerimizin aşağı yukarı yarısına yakını, üç bini aşkın velimize aile ziyaretleri ve okul aile eğitimleri, aile okulu projesi kapsamında ulaşılmış durumda. Şu ana kadar faili meçhul hiçbir olayımız kalmadı. Ancak tabii bu hobi evlerindeki başıbozukluk ve sürekli artması devam ediyor. Bu kapsamda da önümüzdeki günlerde sanıyorum bir çalışma yapılacaktır. Sizden gelen ihbarlar bizim olayları aydınlatmamızda ve önleyici kolluk tedbirlerini almamızda çok ciddi anlamda fayda sağlıyor. İlçemizin bütün giriş çıkışları şu anda plaka tanıma sistemiyle inşallah kontrol altında tutulacak. Bu konuda e, ailelerle ilgili ihbarları veya dilekleri, temennileri olursa Emniyet Müdürlüğümüze ulaştırmalarında bizim için önemli. Buna ilişkin yapılan çalışmaları kaymakamlığımıza ve bizzat muhtarlara iletmelerimize ve jandarma personelimize e, gerekli yardımı sağlamasını istiyorum arkadaşlar.
Hali hazırda yaptığımız, bitirdiğimiz projeler var. Faaliyete geçen projeler var. İnşallah bunları Sayın Bakanlarımızın programlarına aldıracağız. Ee, Sayın Bakanlarımızın, vekillerimizin katılımıyla açılışlarını yapacağız. Özellikle yüzme havuzumuz, millet bahçemiz, işte bisiklet yolumuz, diğer projeler ve yeni e, başlattığımız, bu sene yeni temellerini atacağımız projeler var. Bunlar da iki bin yirmi üç yılı içerisinde inşallah ilçemize kazandırmak adına faaliyetlere başlayacağız.
Toplam olay sayımız iki bin iki yüz doksan sekiz iken iki bin yirmi iki yılında iki bin yüz kırk üç olay oldu. Bununla ilgili yüzde yedilik bir azalma oldu.